Ee, hangi ülkenin turistleri daha çok geliyor?
Kuveyt, eee, Malezya, Endonezya, işte Pakistan, eee, onun dışında Meksika, İspanyollar çok ağırlıkta mesela.
Oo,
Daha çok Arap ağırlıkta ama bir de Malezya. İkisi yapıyorlar.
harcama yapıyorlar mı bayağı? Peki çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Rica ederim. Teşekkürler, iyi çalışmalar.
Selamünaleyküm. Hocam ne güzel bir kahvehane ya.
Aleykümselam abi.
Bu kadar fincanı olan.
Öyle abi. Nostalji.
Dedemden kaldı.
Ciddi mi?
Vallahi yüz yıl. En eski burada.
yüz yıllık. Hepiniz burada mı çalışıyorsunuz?
Aynen.
Yani bütün bu Koza'nın e, kahve ihtiyacını siz mi karşılıyorsunuz?
Kimisi yazlık geliyor, kimisi şey. Tabii ki de abi.
Aynen abi. Şey olarak genel olarak Türk kahvesi abi. Zaten burası eski Osmanlı'dan beri yani hemen hemen yüz yıldır kahve yapan bir yer
Hmm.
Ev yapımı limonatamız var.
olduğu için burasının bir hem tarihi yapısal olarak e, nostalji bir görüntüsü oluyor.
Mustafa abi.
İnsanlar da burada kahvesini içiyor yani.
Çok iyi. Kaç yıldır burayı işletiyorsunuz?
Yani burası hemen hemen abi yüz yıla yakın devam eden bir süreç. Yani öncesinde burası e, koza satılıyormuş.
Yani şu...
Yani esnaf pazar yeri gibi bir yermiş. Ondan sonra hani küçük böyle tabureler varmış, öyle bir yermiş. Burada çay, kahve, o tarz şeyler gidiyormuş.
Anladım. Yani burası yüz yıllık bir kahve ocağı mı?
Evet. Yani artısı vardı, eksi yoktur, öyle söyleyeyim.
Anladım.
Hatta o fotoğraftakiler de hep dedeleri. Onlardan kalmış geçmiş.
Şunlar değil mi?
Evet abi. Fotoğraflar da zaten anı olarak onları orada tutuyoruz.
Akrabalık var mı?
Onlarla akrabalığı genellikle bizim e, masada oturuyor e, patronlarımız var onların. Biz çalışanız.
Anladım. Tamam, müthiş. Ama burayı aşağı yukarı dört kişi döndürüyorsunuz yani.
E, aynen. E, garsonlarla beraber altı kişi oluyoruz. Ben zaten buranın ocakçısıyım. Hani bir senedir bu sektördeyim.
Hmm. Tamam. Ee,
Yani yüzde yetmiş turist, öyle söyleyeyim.
tamam.
Yani yabancı. Genellikle e, turlarla geliyorlar zaten. E, Japon, Kore, İngiliz, Amerika, yani genellikle hep yabancı turist kar ağırlıyoruz burada.
Evet.
Yaz, yazın özellikle.
Ülkeye döviz kazandıran kahve ocağı.
Aynen öyle denilebilir. Hatta aynı zamanda iki bin sekizde Kraliçe Elizabeth içtiği fincan da bu.
Yok artık.
Evet, Kraliçe Elizabeth burayı ziyarete geldiği zaman e, burada oturuyor. Fincanı da şu. O çizgili olan. Hatta zaten müşterimizin çoğu geliyorlar bu fincana özel olarak fotoğraf çekiyorlar yani.
Ha. Bir daha söyler misin ya şu fincanın ne olduğunu?
E, Kraliçe Elizabeth iki bin sekiz yılında Türkiye ziyaretine geldiği zaman e, buranın tarihi, tarihsel yapısını gezmek için bu, bu kozağına uğruyor. Ve içtiği fincan da bu. Onu da arkadaşlara gösterelim. Ama şöyle yapabilirim.
Orada, tamam. Tamam.
Şöyle göstereyim.
Eyvallah, telefonum.
İsim Mustafa.
Mustafa ve ekibi diyelim, Mustafa ve ekibi.
Evet, Mustafa ve ekip. Bunlar da çalışan personellerim.
Peki. Peki, çok teşekkür ederim her şey için.
Rica ederiz. Rica ederiz.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
İyi günler dilerim.